Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kısa bir şekilde arkadaşlar piyasayı değerlendireceğiz. Takip etmemiz gereken noktalar neresi, piyasada son durum nedir, bunlardan bahsedeceğim. Bir de videonun sonunda Dogecoin'i incelemeyi planlıyorum arkadaşlar. Dogecoin ile alakalı çok fazla istek var. Bugün sadece Dogecoin'i inceleyeceğim. Yani yorumlardan bakarak seçtiğim coin olarak Dogecoin'i inceleyeceğim arkadaşlar. Ayrıyeten ilerleyen günlerde tekrardan yorumlarda en çok istenen coinleri listeleyip detaylı bir video analizi yapmayı planlıyorum. Ama bu video o video değil arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman bir saatlik bazdaki uyumsuzlukların etkisiyle düşüyoruz arkadaşlar. O yüzden doğal olarak bir saatlik bazdaki bulut noktasının destek olarak çalışmasını bekleriz. Ve şu anda geri çekimlere baktığımız zaman bulut noktasına değdiği yerlerde alıcısını buluyor. Yani bulut noktası destek olarak çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Özellikle Bitcoin günlük bazda öğlenki videoda söylediğim gibi arkadaşlar otuz altı bin dört yüz dolar bandı. Bakın tam olarak şuradaki mumun tepe noktası. Buranın üstünde bir kapanış yapacak mı yapamayacak mı? O bizim için oldukça önemli olacak. Şu anda fiyatlandığı yerler günlük kapanış için bence gayet güzel yerler arkadaşlar. Onun dışında piyasa hala altcoin'ler lehine bence. Çünkü dostlar bunun en büyük göstergesi benim gözümde. Bitcoin düşüyor fakat Bitcoin'le birlikte dominans da düşüyor arkadaşlar. E, bu bence piyasanın e, altcoin'ler lehine olduğunun bir göstergesi. Eğer ki piyasa e, Bitcoin lehine olsaydı düşüşlerde Bitcoin dominansı arttırarak parayı kendisine çekerdi. Ama şu anda bunu görmüyoruz arkadaşlar. Bu da altcoin'ler adına oldukça güzel bir durum. Onun dışında Ethereum'a baktığımız zaman da bir saatlik bazdaki uyumsuzlukların etkisiyle geri çekilmeler oluyor arkadaşlar ve bu geri çekilmelerde baktığımız zaman aynı Bitcoin'de olduğu gibi bulut noktasının bir saatlik bazdaki bulut noktasının arkadaşlar güzel biçimde destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ethereum adına da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Günlük baza baktığımız zaman da özellikle günlük bazda biz eğer ki gece üçte gelecek bu mumun kapanışını şöyle biraz daha yukarılarda özellikle yeşil yapabilirsek bence bu mum oldukça güzel bir mum olacak arkadaşlar ve biz hafta sonuna oldukça güzel gireceğiz. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman aşağıya doğru iğnesi uzun, gövdesi yeşil bir mum olacak arkadaşlar. Bu da piyasada alıcıların baskın olduğunun bir göstergesi bizim için. Baktığımız zaman fiyat geri çekilmiş, mum aşağıya doğru iğne atmış fakat geri çekilmenin hepsini satın almışlar.
Olması durumunda e, dediğim gibi ben hafta sonunun çok çok güzel geçeceğini düşünüyorum. E, şu anda da arkadaşlar baktığım zaman piyasaya açıkçası hafta sonunun hala güzel geçmesini bekliyorum. Herhangi bir sıkıntı altcoin'ler adına e, bence söz konusu değil. Onun dışında X R P'den yükseliş bekliyorduk arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, burada bulutun üstüne diyeydik, e, geri çekildik. Bulutun alt noktasında hem önemli bir destek noktasında arkadaşlar doji mumu yakmıştık. Ve bu doji ile birlikte yükseliş bekliyorduk. Şu an o, o yükselişler e, kademeli olarak geliyor. Takip edeceğimiz nokta X R P kendisini e, günlük bazda bulutun üstüne atacak mı atamayacak mı arkadaşlar, bu olacak. Eğer ki günlük bazda bulutun üstüne atarsa buradan hareketler yukarı doğru devam eder. O yüzden bu durumu e, yakından izliyoruz. Şimdi buradan geliyorum Dogecoin'e arkadaşlar. Dogecoin'de son durum nedir? E, şimdi haftalık bazda Dogecoin'i açtığımız zaman burada gördüğüm görüntü arkadaşlar güzel bir görüntü değil. Yani bu benim haftalık bazda görmek istediğim bir görüntü değil. Çünkü bu coin e, patlamış gitmiş. Normalde ben e, kendim arkadaşlar e, uzun vade adına olsun, orta vade adına olsun e, bu coin'in yanına yaklaşmam. Çünkü arkadaşlar ya bu coin isterse buradan yükselmeye devam etsin. E, bir miktar daha yükselsin. Bunun bir önemi yok. Benim burada baktığım olay şu. Aşağı doğru geri çekilmelerde destek noktası neresi? En yakın destek noktasına baktığım zaman yani e, o da arkadaşlar şuradaki bakın kırmızı mumun olduğu yer ve en yakın destek noktası e, şu anda gerçek fiyata oldukça uzak mesafede. Şu anda neredeyse sıfır nokta kırk beş sentler civarında fiyatlanıyor Dogecoin ve en yakın e, destek noktası haftalık bazda sıfır sıfır on sentler diyebilirim. Yani beş kat aşağısında. Sen eğer ki buradan Dogecoin alıyorsan e, bu geri çekilme riskini de satın alıyorsun demektir. O yüzden haftalık bazdaki grafiği bence e, hoş değil. Onun dışında geçiyorum günlük baza. Günlük bazda durumlar nasıl arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim sizlere. E, bugünkü kapanış, bu gece saat üçte gelecek kapanış arkadaşlar. Eğer ki e, sıfır nokta kırk beş sentler, bakın şuradaki mumun tepe noktası. Buranın altında gelirse e, bakın çok net bir ikili tepe ve R S I'de uyumsuzluk oluşacak. O saatten sonra e, bu coin'de durmanın bence bir anlamı yok. Eğer ki şu anda Dogecoin'i soran arkadaşlar e, bu soruyu bana işte Dogecoin bir dolar olacakmış, e, bilmem kaç dolar olacakmış, bu haberleri duyarak soruyorlarsa, ki böyle haberler var mı bilmiyorum. Ama piyasaya arkadaşlar Dogecoin bir dolar olacakmış tarzında böyle uçuk kaçık haberlerle düşmeye başladıysa bence yavaştan kaçmak lazım.
Çünkü her zaman söylediğim bir olay var. Korkuyu satın al, umudu sat. Dediğim gibi günlük bazda arkadaşlar sıfır nokta kırk beş centin üstünde kapatamazsa, altında kapatırsa günlük bazda da çok net bir uyumsuzluk oluşacak. R S I ile birlikte ikili tepe yapacak arkadaşlar. O saatten sonra e, kısa vade adına da e, bu coin'de yüksekleri beklemek e, biraz hayal olur. Ama eğer ki kırk beş centlerin üstünde kapatırsa bugünü hareket bir miktar daha devam eder. Ama dediğim gibi sen bu coin'i buralardan satın alıyorsan haftalık bazda en yakın destek noktası şu anki fiyattan beş kat aşağıda. Bu riski de göze alıyorsun demektir. Olaya öyle bakın. Onun dışında dominansa baktığımız zaman altmış üç seviyesinin altında kapanışlar yapıyoruz. E, kapanışlar yaptıkça da arkadaşlar kendisini aşağıya doğru salacaktır ve şu anda yavaştan ufak ufak salmaya devam ediyor. Bu da altcoin'ler adına güzel bir durum arkadaşlar. Şu anda piyasada gördüğüm ve takip ettiğim durumlar bunlar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bol kazançlar. Katıl butonunu kullanarak kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca oradaki gruplara gelerek de gün içinde yaptığımız paylaşımlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan iyi akşamlar herkese.